Biz bugün maç oynayacağız. Dördüncü bu herhalde. Arkadaşlar biz Talpiş'in taş 3 mü bu?
3. Evet.
Ha, tamam, taş kağıt makas yapacağız hadi. 3'te biter.
1-0, 2-0,
Hadi be. 2-0 mı?
3-0.
Ha, kimi alıyorsun?
Ben kim alıyorum? Ben güzel oynarım. Kameraman gel lan.
<laughs> Bir git ya.
Nasıl?
Timur'u alıyorum.
Beni seçtim daha iyi. Zaten Rüzgar da bana kalır. Ben de ondan olacağım ya.
Rüzgar geç. Rüzgar geç karşıya. Hadi ben de Timur.
Ben senden olacağım.
Top da kale de bizden.
Ben senden olacağım. O bunlar gelsin, ben sana geleceğim.
Ha, öyle bir şey yok. O seçti.
Ya. Dur bir dakika, sen hangi takımlısın?
Top da kale de bizden çünkü biz iki kişiyiz.
Senin adın ne?
Hadi gel.
Bünyamin.
Ha, başlıyoruz.
Hadi hangi takım kalede?
Başlıyoruz. Topu.
Ben de.
Ver. Arkadaş. Başlıyorum. Başlıyorum.
Burada dikenli bir şey var. O ne ayakkabının altı?
Başlasın. He?
O ne ya ayakkabının altı? Ben orta dedim, top geldiğinde şöyle şak diyor.
Kameramanın yeri ora.
Başlasın. Kameramana vurmak yok. Oğlum gelsene şuraya.
Buraya vuran zaten sakattır.
Mal bu çocuk ya. Şuraya gel.
<laughs> Oğlum gel.
Muhammed güzel hareketlerini yapıyordu.
Çekil Timur. Kimden?
Oyuncu kaleci var.
Çüş.
Yine kaç.
Önceki videoda da bu sakattı.
Ulan yap.
Böyle duralım, inşallah kapak fotoğrafı bu olur.
Vur. Yer bırak.
Helal helal helal.
Aa!
At at pas at pas at. Buradan gol gider.
Aa çıktı.
At at at.
Kameraman atıyor.
Gol.
Go. Boy mu?
Gol değil mi?
Gol.
Boy. Abi boydu sen. 2 metre vardı en az orada.
Gol. Bak dinle boy diyor hakem.
Boy.
At hadi at.
Boy.
Boy.
Geç ileri geç.
Gol.
Boy.
Gol.
Boy boy.
Adamın
Hadi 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 hadi.
Evet.
Bana at, bana bana.
Hayır. Tamam.
kale tam.
Fırlat fırlat. Bana at bana. At at at.
Timur kullan kaç.
Oyun ne biçim oynuyorsun ya? Bana bana.
Timur pas ver.
Git sen oyna.
Çocuk çalımlardan öldürüyor çocuğu. Ne biçim oynuyorsun diyor bana ya.
Çok biliyorsan sen koş.
Ben de yaparım.
Çocuğa sövdün o kadar.
Ben de yaparım. Ahmet abi. Ahmet abi.
<laughs> Adam öldü.
Nasıl fake atıyorum görmüyor musun be?
Ahmet abi. Ahmet abi.
Video izleyenler herhalde kör olacak.
Nereye kadar oynayabileceğim ben? Sen nereye kadar
Ya! Oğlum ben ne yapıyorum?
Gol! Çak.
Ben olmasam sen yenemezsin Mami abi.
<laughs> Ne oldu kanka?
Borcum de.
Kameraman şimdi sen çıkarken.
<laughs> Ya senin arkandan olur. Ne olur ne olmaz. Ayaksızsın gidiyor hep taş. Kalede olmak nasıl bir duygu?
Asik.
Küfür etme! Küfür etme!
Hayır.
Bile çalınmadım ama şurasına geldi ya.
Ayağımın
Sen de gel.
Koşun. Onun nasıl?
Timur gel. Benden.
Timur'dan.
Kullan bana kullan.
Yok yeni açacağım.
Bana kullan ben vurayım.
Ya
İki tane oyuncu var. Kendine niye kullanıyor?
Gol var. Gol. Yanlış kullandım. Ha. Değil mi?
Öğretiriz.
Yok.
Benim hayır Mami abi.
Ver.
Bunun Oha abi oha nereye geldin?
Ne?
Kanka.
Ya abi nereye geliyor?
Bok var belki bir basmış.
Ha.
Yok. Ben basmadım, oraya gitmedim.
Oğlum nereye geliyor? Sana.
Ben çabuk.
Arkanızın altına bakın.
Çok kötü bir şey oldu da.
Olur mu? Kaka mı? Yok ya.
Hem de nasıl?
Yok.
Yok. Çamur mu?
Olmadı geçin kullanın.
Bak bu çamur değil mi?
Aynen çabuk. Şuraya gittik oğlum. Ben oraya bile gelmedim.
Hayır. Aa kaka burada.
Bir gol. Benim çamur değil.
Tamam, gösterme bari seyirci.
Başlıyorum.
<laughs> Bu olayı unutalım.
Hatırladım.
Çekti.
Kör oldum.
Kör olanlar bu videoya like atsın.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Bu sahneyi izleyenler hep kör olacak.
Körüm.
Yorumların yarısı.
Yapma.
Küfür.
Dur dur. Abi dur. Helal.
Mami abi.
Çekil.
O da çıktı mı topu? Görmüyor musun seni?
Görme zaten. Amacım da oydu.
Ata!
Hoca.
Ne söylemek istiyorsunuz bu gol için?
Bir şey demiyorum.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Kaç.
Ne?
Fikirlerinizi alabilir miyim bu?
Timur.
Sana pas atacak. Fake.
Abi. Abi.
Fake time. Allah.
Çıktı.
Timur için ne düşünüyorsunuz? Bot.
At. Oyuncu kaleci abi. Çünkü
Adam öldü.
Bir şey oldu mu?
oğlum dur.
Kanka orada bok.
Anam ya.
Orada bak varsa ya.
Abi.
O değil.
Arkana bak, arkana bak.
Onun
Abi. Kanka videoyu keserim. Yemin ederim video keserim.
Ay göster.
Abi göstersek herhalde kusarlar.
Göster.
Abi. Cici.
Ben değiştirip geliyorum, bekleyin.
Git kanka. Midem bulandı. Vallahi midem bulandı.
Arkadaşlar kokuyor.
Abi kokuyor, maske takalım.
Evet, sen
Sende yok.
başlıyorum.
Mami abi ver ben atayım.
Hey burada ya oğlum. Fındığa bak lan.
Elimle kullanıyoruz.
Kanka bence buradan gidelim. Karşı tarafta oynayalım.
Evet, karşı tarafa çekil.
Bura bok götürüyor.
Dur, dur. Karşı tarafa.
Mami abi.
Ay.
Ya buradan çıkacak lan. Hayır.
Bakar mısın? Top oynayacağız. Peki. Ama başka bir yere taşı.
Teşekkür ederim. Hadi geçin karşıya.
Buraları kapatalım bari abi.
Karşıya koşun.
Tamam.
Çukurları kapatalım o zaman.
Ne oldu abi?
Çukur dizisini de kapat, ben sevmiyorum.
Mami abi.
İnşallah kameraya gelmem.
Başlıyorum. Çekil.
Mami abi.
Dur.
Ah.
Evet. Altan Altan.
Ah.
Bana pas
Ah, kameraya vuracağım.
Kamera öldü.
Sonra bir
Tablet 2000 lira. Kafanda kırardım.
Hadi. Yapma yapma. Aa maskot mu?
Maskot. Aa!
Ver topu.
Fındık. Fındık reis.
Yat. Bir dur dur.
Kanka. Adam öldü.
geliyor musun?
Getir topu, taç var.
Fındık reis onlara gitme. Ah. Ah. Yakışık.
Ver ver faul.
Fındık reis'e gelirse var ya bir gol eksiltiriz.
Ver ver faul.
Full.
Faul var. Çekil.
<laughs> Beni niye çekiyor?
Zaten.
Bilmiyorum, herkesi çekiyor. Önüme kim gelirse çekerim.
Çekil. Hadi be.
Tutamasaydı var ya bunu oyundan atardık. Bir daha gelmesin.
Hadi. Penaltı.
Ne penaltısı?
Nereden kullan? Git kalemizin oradan kullan.
Ne penaltısı yok mu?
Abi geliyor buraya.
Tamam abi geçemiyorum işte.
Oğlum oraya kadar olsa biz buraya gelip kullanırız.
Tamam at. Penaltı.
Nereden kullanıyor ya?
Oha ne yaptın oğlum? Gitsene.
Bak kanka buradaydı. Bu cam var ya o burada.
Abi ne yaptın?
Ne yapmadın?
Ben öndeyim.
Kesin birisi çarpılacak. <laughs>
Ya. Benim basketbol topu olsaydı şimdi uçmuş.
At. At.
Yine mi
Hayır elle elle.
Hadi.
Elle at.
Şova gerek yok.
Çek buradan vurayım mı? Çekil vurayım. Hadi buradan vuruyorum. Hadi. Çekil vuruyorum.
Penaltı.
Yok penaltı.
Gol.
Okey.
Kör oldum.
Gel oğlum.
Kanka sen kamerada kırmızı gözüküyorsun.
Vallahi de.
Vallahi.
Dur. <laughs> Kendim burada tutun.
Elini göster.
Mami abi.
Hadi be.
Bak kırmızı oldu.
Mami abi.
Oha.
Mami abi.
Şu.
Yavaş vur lan.
Niye vuruyorsun?
Vay! Katil!
Bizim top nerede?
Dayı da bir şey.
Çek. Ayağımla ben başlıyorum.
<laughs> Yavaş lan ayaksız.
Yavaş vur oğlum.
Artık bundan sonra senin lakabın ayaksız. O gol var ya. Tarihe geçilecek. Yavaş yavaş. Sen neden gol sevincin böyle?
Bilmiyorum.
Cici. Kanka atma. Sakın atma bak. Sakın. İnsanları öldürürsün. <laughs> Bir daha bu attığında herkes eğilsin. Atom bombası gücünde ya. Fındık Reis. Ah! Fındık Reis.
Kaç dakika oldu?